İşte Pepe parasından dolayı gitti dediler. Dediler değil mi? Yani bunun içerisinde en önemli kişi Pepe.
Hatta daha sezon başında antrenmanlara çıkmama istediği
Açıkladım gider gittim. Açıkladık işte. Ayrılırken 103 bin euro alacağı var. Evinin kira paraları, maç başıları, maaşı dahil olmak üzere. Maaşından ne kadar alacağı var Pepe'nin? 50 bin euro. Pepe bir senelik maliyeti ne Beşiktaş'a? 4,5-5 milyon euro. Demek ki bu doğru değil. Peki Pepe'nin sahadaki performansından o da biz de memnun muyduk? Değil.
O yüzden mi gitti?
Onun babasıyla alakalı bir sağlık problemi var. Bizim de sezon sonunda ayrılacağız. Sözleşmesi bitiyor. Sezon ortasında gitmesini karşılıklı olarak konuştuk. Bizim için de doğruydu.